Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli Matematiğe hoş geldiniz.
Merhaba sevimli matematiğin sevimli öğrencileri. Bizimle birlikte bilgilerinizi uçurmaya hazır mısınız? Hazırım dediğinizi duyuyorum. Haydi atlayın bakalım balona. Şimdi muhteşem bir uçuş ile hızlanma zamanı.
Uçabiliyorum. Uçacaksın, uçacaksın havalara.
Aşağıda neler oldu böyle sevgili öğrencilerim? Uçuşlarınızda böyle problemlerle karşılaşmamak için sizlere birkaç tavsiyem olacak. Şöyle manzaraya doğru uçarken biraz muhabbet edelim. Sevgili öğrencilerim, bildiğiniz gibi Sevimli Matematik'in tüm kanallarında ve sosyal medya hesaplarımızda sizlere faydalı olabilecek içerikler üretiyoruz. Bu içeriklerin daha fazla büyüyebilmesi ve daha fazla insana ulaşabilmemiz için sizlerin yardımına ihtiyacımız var. Sizlerden ricam kanalımıza ve kanallarımıza abone olmanız, bildirimleri açmanız, bütün videolarımızı beğenmeniz ve bol bol yorum atmanız olacak. Hatta WhatsApp'ta, sınıf gruplarınızda ve sosyal medya hesaplarınızdan bizi paylaşırsanız da gerçekten çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum ve size kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Aşağıda sevimli matematik stüdyomuzu görüyorum. Hiç beklemeden iniş yapalım ve muhteşem dersimize başlayalım. Derse başlamadan sizinle bir son dakika haberini paylaşmak istiyorum sevgili öğrencilerim. Sevimli matematik nokta com web sitemiz üzerinden sınırlı kontenjanla düzenlediğimiz Zoom kamplarımızın tüm detaylarına ulaşabilir, satın alabilirsiniz. Hepinize iyi dersler. Haydi sorumuzu okuyalım. Sabit hızla İstanbul'dan Ankara'ya giden bir araç otuz altı litre benzin harcıyorsa bu araç Ankara'dan İzmir'e aynı hızla gittiğinde kaç litre benzin harcar demiş. Hadi bakalım. Çocuklar öncelikle İstanbul-Ankara arası kaç kilometre? dört yüz elli kilometre. Yani şu mu aslında dört yüz elli kilometrede ne kadarlık benzin harcıyor? otuz, otuz altı litre benzin harcıyor.
otuz altı litre benzin harcar. Peki çocuklar, aynı hızla Ankara'dan İzmir'e giderse Ankara-İzmir arası kaç kilometre? beş yüz yetmiş beş kilometre. beş yüz yetmiş beş kilometrede kaç litre benzin harcar diyoruz. Bilmediğimiz için x litre. Öncelikle bunun doğru orantı mı ters orantı mı olduğuna karar vermemiz gerekiyor. Hemen karar verelim. Peki nasıl karar vereceğiz? Şurada yazalım. Çocuklar, kilometre arttıkça litre ne olur? Litre, harcanan litre, o da artar değil mi? Evet. İkisi de aynı oranda arttığı için ikisi de artarsa ya da ikisi de azalt, azalırsa ne oluyordu? Doğru orantı oluyordu. O zaman bu nedir? Doğru orantıdır. Doğru orantı. Doğru orantı da neydi? Ee, şöyle çaprazlama çarpıyorduk. Eğer konu anlatım videosunu izlemediyseniz onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Burada çünkü soruları çözeceğim. Ee, çok böyle konuya girmeyeceğiz. Eğer eksiğiniz varsa mutlaka o videoyu da izleyin. Evet çocuklar. Şu şekilde neyimizi kuruyoruz? Orantımızı kuruyoruz. Nasıl bir orantı? Doğru orantı. D O yazdım ama bu doğru orantı demek. Doğru orantı. Kısaltılmışını yazdım. Evet, doğru orantı kuruyoruz. dört yüz elli ile x'i çarpıyorum. dört yüz elli çarpı x. beş yüz yetmiş beş ile otuz altını çarpıyorum ve eşitliyorum. beş yüz yetmiş beş çarpı otuz altı diyorum. Sonra ne yapacağım? X'i yalnız bırakmak için her iki tarafı da dört yüz elliye bölüyorum. Eyvah, zor bir bölme bizi bekliyor. Şunlar gitti. X eşittir beş yüz yetmiş beş çarpı otuz altı bölü dört yüz elli. Nasıl bulacağız bunu şimdi? Şöyle sadeleştirerek tabii ki. Öncelikle otuz altı ile dört yüz elliye bakıyorum. İkisi neye bölünürler? dokuza bölünürler. otuz altıyı dokuza böldüm çocuklar. dört. Burada hiç de belli olmuyor. Şöyle dört. dört yüz elliyi dokuza bölüyorum. kırk beşi dokuza böldüğünüzde beş. Yanında da sıfır, elli. Harika. Süper. <laughs> dört ile elli bölünür mü? Evet. dördü ikiye böldüm iki. elliyi ikiye böldüm yirmi beş. Sadeleştirebildiğim kadar sadeleştiriyorum. Evet. Sonra beş yüz yetmiş beş ile yirmi beş gözüme takılıyor. Bunlar da bir sadeleşebiliyormuş gibi geliyor. Size de öyle geliyor eminim. Haydi gelin sadeleştirelim. beş yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölüyorum. yirmi beşi de yirmi beşe bölüyorum. yirmi beşi yirmi beşe böldüm bir. Aşağıyı birledik. Şükürler olsun. beş yüz yetmiş beşi yirmi beşe bölüyorum ve kaç bulurum? yirmi üç bulurum. Evet çocuklar. Geriye yukarıda bir tane yirmi üç kaldı. Çarpı en sonda kalanı yazıyorsunuz. En sonda ne kaldı? iki. Böyle aşağıda bir. birin çok bir anlamı yok zaten. yirmi üç ile ikiyi çarptım. kırk altı. Evet. X neymiş? kırk altı. Yani kırk altı litre. Demek ki Ankara'dan İzmir'e aynı hızla giderse <clears throat> kaç litre harcayacak? kırk altı litre benzin harcayacak. Cevap D seçeneği olacak.
Evet çocuklar, şimdi böyle güzel, zor bir e, ters orantı sorusu. Hadi şimdiden söyleyeyim. Biraz önceki doğru orantıydı, bu ters orantı sorusu. Bakalım nasıl bir ters orantı. Çocuklar, çırakların iş gücünün ustaların yarısı olduğu bir atölyede tıkır tıkır gidelim. Çırakların iş gücü ustaların yarısı. İkisinin de iş gücünü biliyor muyum bilmiyorum. O zaman diyorum çırakların iş gücü x olsun. Ustalarınki e, haliyle bunlarınkinin iki katı olacak. O zaman iki x. iki tane x. Harika. Bu tamam. Bu cepte. Sonra dört usta ve iki çırayın, çırayın <laughs> evet dört usta ve iki çırağın on iki günde yaptığı bir işi üç usta ve altı çırak kaç günde tamamlar? Şimdi dört tane ustamız var ya, dört tane ustadan her birisi iki x'lik iş mi yapacak? iki x hızla çalışacak. Bu şeyler vardı ya, e, ayıcıklar pil reklamındaki, onlar gibi düşünün bizim ustaları da. Evet, dört çarpı iki x artı iki tane de çırak var bizim. Onlar da iki çarpı x'lik işleri var. X'lik iş güçleri. Bunlar da x'lik çalışıyor. Toplamda ne kadarlık çalışmış olurlar? dört ile ikiyi çarptım. sekiz x artı iki x eşittir on x. Toplamda on x'lik bir iş var çocuklar. on x'lik. Bu on x'lik işi kaç günde yapıyorlarmış? on iki günde. on x'lik işi on iki günde bitirebiliyorlar. Sonra böyle bir işi diyor üç tane usta altı tane çırak kaç günde tamamlar? Hemen bakalım. üç tane usta. O zaman üç çarpı iki x mi olacak bu defa? Evet. Artı altı tane de çırak. altı çarpı x eşittir. üç ile ikiyi çarptım. altı x artı altı x eşittir ne olacak? on iki x. Evet. on iki x'lik çalışmayla kaç günde tamamlarlar? Kaç günde tamamladıklarını nasıl buluruz? Şöyle güne ne desek acaba? Buna da y diyelim. Evet. Y günde. Evet çocuklar. Şimdi burada nasıl bir orantı kuracağız? Burada bir ters orantı var. Neden? Çünkü bakın ustalarımız ve çıraklarımız arttıkça ne oluyor? İş gücümüz artıyor ama yapılan işi tamamlama günümüz ne olur? E, azalır. Ne demek istiyorum? Şöyle. E, nerede yazalım? Bunu da şuraya not olarak alalım. Şimdi çocuklar, iş gücümüz yani usta ve çırak sayımız arttıkça ya da iş gücü diyelim. İş gücü. İş gücümüz arttıkça işi bitirme süremiz ne olur? Süremiz. Süremiz azalır. İş gücü ne kadar fazla olursa, ne kadar çok usta, çırak, böyle iş gücü fazla olan çalıştırabilirsek süreyi gittikçe azaltırız. Biri artarken diğeri azalıyor mu? Evet. Burada ne var? Ters orantı.
O zaman ters orantıya göre orantı kuracağız. Ters orantı. Ters orantıda ne yapıyorduk? Tık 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 karşılıklı çarpıyorduk. on x ile on ikiyi çarpıyorum. on çarpı on x çarpı on iki diyorum. Şu x'leri götürebilirdik aslında ama şimdi götürürüz neyse. on iki, burası da on iki x çarpı y diyoruz. Çocuklar karşılıklı olarak x'ler mi var burada? Evet. Bu x'leri yok edebiliriz. Neden? Sadeleştirme. Karşılıklı olarak sadeleştirebiliyorduk. Harika. E burada on iki var, burada da on iki var. Hop gitti. Bir daha böyle altına böl böl onlarla uğraşmaya gerek yok. Sol tarafta ne kaldı? on. on eşittir neye? Y'ye. Harika. Y bizim neyimizdi? Günümüzdü. Demek ki kaç günde tamamlayacaklar? on günde tamamlayacaklar. Cevap B seçeneği oluyor. Evet çocuklar, hemen bakalım sorumuza. Fotoğraf çekmeyi çok seven Kerem, telefonu ile çektiği dikdörtgen şeklindeki fotoğrafı bilgisayar ekranına kenarları arasındaki oran bozulmayacak şekilde aktarmıştır. Telefon ile bilgisayar ekranı dikdörtgen şeklindedir. İkisi de dikdörtgenmiş. Buna göre bilgisayardaki fotoğrafın uzun kenarı kısa kenarından kaç santim fazladır demiş. Evet, biraz önceki sorular zordu ama bu kolay bir soru. Nasıl kolay çocuklar? İkisinin de ne diyor? İkisinin arasında bir oran var diyor. Ee, bizim fotoğrafın kalitesi bozulmayacak diyor. Harika. O zaman bakıyorum telefonun uzun kenarı on iki iken ne olmuş? otuz altı olmuş. Kaç katına çıkmış? üç kat. Bu da pratik yöntem olsun. üç katına çıkmış. üç ile çarpmışsınız. O zaman kısa kenarda üç katına çıkmak zorunda değil mi? Evet. Doğru orantı var çünkü. O zaman bu da çıkacak. üç katına. Çünkü biri artarken diğeri de artıyordu doğru orantıda. O zaman üç katına çıkartalım. üç kere sekiz yirmi dört. Demek ki kısa kenar yirmi dört mi olacak? Evet. Hemen yazalım şöyle. Uzun kenar on ikiden otuz altıya çıkıyor. Yani üç katına. O zaman diyoruz bizim kısa kenar da sekizden neye çıkacak? üç katına çıkmak zorunda. Bunun normalde ne olduğunu bilmiyorduk ama üç kere sekizden ne olduğunu bulduk? yirmi dört olduğunu bulduk. Güzel. Ve bize ne diyor? Bilgisayardaki fotoğrafın uzun kenarı kısa kenarından kaç santim fazladır? Bilgisayardaki uzun kenar otuz altı santimetre, kısa kenar yirmi dört santimetre. otuz altıdan yirmi dördü çıkartıyoruz ve on iki olarak buluyoruz. Cevap C seçeneği. Ha ben olsaydım mesela yirmi dördü falan da şıklara eklerdim. Şuradakilerden birisi yirmi dört olurdu mutlaka. Şaşırılır. <laughs> O an gider. Evet ama kolay, güzel, tatlı bir soruydu. Evet, güzel, büyük, böyle sayfayı kaplamış tatlı bir sorumuz var. Zor gibi de duruyor. Bakalım zor mu? Evet çocuklar, üç yüz otuz mililitre içeceklerin içinde bulunan şeker miktarlarının adetleri yukarıdaki gö- görselde verilmiştir.
Kazım bu içeceklerden sabah kahvaltısında bir kutu hazır meyve suyu içiyormuş. Bir kutu hazır meyve suyu. Hemen yanlarına not alalım. Bakın hazır meyve suyu şurada. Bundan bir tane içti. Tamam. Öğle yemeğinde iki kutu soğuk çay. Hmm, iki kutu soğuk çay. Hemen iki kutu soğuk çayı da ekleyelim. İki tane de bundan. Akşam yemeğinde de bir kutu gazlı içecek içmiş. Eyvah eyvah. Şeker komasına girecek Kazım. Bunlar dışında farklı şekerli bir gıda yememiş veya içmemiştir. Şükürler olsun. Bir de onu yeseydi zaten akşama hastanelikti. Bir küp şeker yaklaşık beş gram olduğuna göre bir küp şekerin beş gram olduğunu da biliyoruz. Kazım içtiği içeceklerden toplam kaç gram şeker almıştır? Bayağı fazla almış. Bakalım hesaplayalım. Evet çocuklar, bir tane gazlı içecek içmiş. Şeker adedi de burada var. Kaç tane şeker var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şurada on tane. Şunları da bulalım. Ondan sonra çarparız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada dört, üç daha yedi, bir tane daha sekiz. Evet. Bir tane gazlı içecek içiyor. Yani bir çarpı on. on tane şeker oradan. Sonra bir tane, iki tane soğuk çay içiyor. Pardon. iki çarpı altı artı bir tane de meyve suyu içiyor. Burası tamam. Hemen bulalım. bir çarpı on, on artı iki kere altı, on iki artı bir kere sekiz, sekiz. Tamam. Hepsini topladım ve kaç bulurum? otuz. otuz tane küp şeker. Eyvahlar olsun. Evet çocuklar. Bir küp şeker yaklaşık beş grammış. Bir tanesi bir küp şeker beş gramsa otuz tane küp şeker kaç gramdır acaba diye soruyoruz. Nasıl buluruz? Küp şeker sayısı arttıkça hemen doğru orantı mı ters orantı mı olduğunu bulalım. Gram da artıyor mu? E, küp şekerin sayısı arttıkça haliyle gram da artıyor. O yüzden bu nedir? Doğru orantıdır. Doğru orantı. Doğru orantıda ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı. bir ile soru işaretini çarpıyorum. bir çarpı soru işareti eşittir. Bu da x gibi bir şey. otuz çarpı beş. otuz çarpı beşe. O zaman şu birin herhangi bir önemi var mı? Yok. Soru işareti neye eşit olur? otuz çarpı beşe. otuz çarpı beşten ne gelir? yüz elli. Demek ki yüz elli gram ne almış? Şeker almış. Vallahi çok almış yani. Evet. Sizler hangi içecekleri seviyorsunuz bakalım? Hemen yorumlara yazın. Size onlardan ikram edelim. Yukarıda görüyorsunuz güneş içiyor zaten. Ben de söyleyeyim. Ben şöyle güzel şekersiz bir Türk kahvesi seviyorum. Hem de böyle soruların arkasına, sayıların arkasına gizlenmiş bir Türk kahvesi. Olsa da içsek değil mi çocuklar?
Evet sevgili öğrencilerim, indirimleri, alışverişleri sevenler buraya. Bir markette yapılan indirim ile müşteri sayısı doğru orantılıdır diyor. Yani ne kadar çok indirim yaparsan o kadar çok müşteri gelir. yüzde yirmi beş indirim yapılan bir gün dört yüz tane müşteri geldiyse hemen yazalım. yüzde yirmi beş indirim yapılan gün dört yüz tane müşteri. altı yüz kırk müşterinin geldiği gün yapılan indirim yüzde kaçtır demiş. altı yüz kırk tane müşteri geldiğinde diyor. Yüzde kaçlık bir indirim yaptı? Yüzde x olsun mu? Olsun. Bunun ne olduğunu söylemiş bize zaten. Doğru orantı olduğunu biliyoruz. İşimiz çok kolay. Doğru orantı. Doğru orantıysa o zaman tıtım tıtım içler dışlar çarpımı yirmi beş çarpı altı yüz kırk eşittir x çarpı dört yüze. Hemen x'i yalnız bırakmak için ne yapıyorum? Sadeleştiriyorum. Her iki tarafı da dört yüze böldüm. Şöyle tım tım gitti. Şuradan devam edeyim. X eşittir. Ne kaldı? yirmi beş çarpı altı yüz kırk bölü dört yüz. Evet çocuklar. Sadeleştirme işlemi başlasın. altı yüz kırk da dört yüzde dörde bölünürler. Burayı dörde böldüm yüz. Burayı dörde böldüm yüz altmış. Sonra yirmi beş ile yüze bakıyorum. Bana göz kırpıyorlar. yirmi beşi yirmi beşe böldüm bir. yüzü yirmi beşe böldüm dört. Evet, hala devam ediyor. Şöyle bir düzenli bir şekilde yazayım. bir çarpı yüz altmış bölü dört. biri yazmasak da olur. Yani yüz altmış bölü dört mü oldu? Evet. yüz altmışı dörde bölüyorum ve kaç buluyorum? kırk. X neymiş çocuklar? kırk. Yani yüzde kırk. İşte bu. Cevap B seçeneği. Demek ki altı yüz kırk müşterinin geldiği gün yüzde kırklık bir indirim yapılmış. Haydi bakalım sorumuza. Şöyle sporlu miporlu güzel bir soru. Evet, spor yapıyor musunuz bakalım? Ya da hangi sporları yapıyorsunuz? Hemen yorumlara atın. Merak ediyorum. Evet çocuklar. Akıllı saatinde adım sayar programı olan Fatih, akıllı saatini telefonuna bağladığında yürüdüğü adıma karşılık kaç kalori yaktığını göstermektedir. Yukarıdaki gösterilen saatte gösterilen adıma karşılık telefonda kaç kalori yaktığı verilmiştir. Bakıyoruz, kırk beş adım yürüdünüz ve üç yüz altmış kalori yaktınız. Çok iyi yapmış. <laughs> Yani kırk beş adıma bu kadar yakıyorsa gerçekten harika. kırk beş tane adım atmış. kırk beş adım ne ki, değil mi? Biraz keşke oranlı güzel kursalarmış. Neyse. üç yüz altmış kalori yakmış. Kalori. Evet. kırk beş adıma üç yüz altmış kalori. Buna göre demiş Fatih'in dokuz yüz altmış kalori yakmak için aynı hızda kaç adım atması gerekir?
Biz kaç, e, kaç kalori yakmak istiyoruz? dokuz yüz altmış kalori yakmak istiyoruz. Kalori. Bunun için diyoruz kaç adım atmamız gerekir? Mesela x tane adım atmamız gereksin. Bunlar arasında nasıl bir orantı var? Önce ona bakalım. Adım sayısı arttıkça verdiğimiz kalori de artacak mı? Evet, artacak. O zaman bu nedir? Doğru orantıdır. Demek ki burada ne var? Doğru orantı var. O zaman çocuklar hemen sorumuzu çözelim. Ne yapıyorduk doğru orantıda? İçler dışlar çarpımı kırk beş çarpı dokuz yüz altmış eşittir x çarpı üç yüz altmışa. Ve her iki tarafı üç yüz altmışa bölüp x'imizi yalnız bırakıyoruz. Tatım tatım. X eşittir kırk beş çarpı dokuz yüz altmış bölü üç yüz altmış. Ne yapalım? Sadeleştirmeye başlayalım. kırk beş ile dokuz, üç yüz altmış ikisi de dokuza bölünebilir görünüyorlar. Hemen dokuza böldüm beş. Hemen dokuza böldüm kırk. Sonra şuradaki dört yüz doksanla kırkın da sıfırları var. Gördünüz mü? Bu sıfırlardan da bir arındıralım, bir temizleyelim burayı. Harika. Sonra dört ile doksan altı da bölünebiliyor. dördü dörde böldüm bir. Aşağıyı sıfırladık, şükürler olsun. doksan altıyı dörde bölüyorum ve kaç buluyorum? yirmi dört. Yukarıda ne kaldı artık? beş çarpı yirmi dört. beş ile yirmi dördü çarpıyorum ve kaç buluyorum? yüz yirmi. Evet çocuklar, dokuz yüz altmış kalori yakması için yüz yirmi tane adım atması gerekiyor. Yani cevap ne oluyor? Cevap A seçeneği. Evet, sorumuza bakalım. Bir mağazadaki her ürüne aynı oranda indirim uygulanıyormuş. kırk T L'ye satılan ürünün indirimli fiyatı otuz T L olduğuna göre. Çocuklar kırk T L'lik bir üründe ne kadarlık bir indirim yapılmış? kırktan otuza düşmüş. O zaman on T L indirim. on T L indirim. otuz iki T L'ye satılan ürünün indirimli fiyatı kaç T L olur demiş. Yani otuz iki T L'de acaba kaç T L'lik bir indirim yapacağız? Mesela X T L'lik bir indirim yapalım. Çocuklar burada nasıl bir orantı var? Önce ona bakalım. Bizim ürünümüzün fiyatı azaldıkça indirimi de azalacak mı? Evet. Yani kırk liralık bir ürüne on liralık indirim yapıyorsak otuz altı, otuz iki liralık bir ürüne aynı indirimi yapmayız herhalde, değil mi? Evet, oran aynı olacak ama ne olmayacak? Fiyat aynı olmaz. Yani fiyat azaldıkça indirim de ne olacak? Azalacak. Ya, ya da fiyat arttıkça indirim de artacak. Burada ne var? Doğru orantı. Doğru orantı. Doğru orantıda ne yapıyorduk? İçler dışlar çarpımı yapıyorduk. kırk ile x'i çarptım. kırk x eşittir. otuz iki ile onu çarpıyorum. otuz iki çarpı on. Sonra her iki tarafı kırka bölüyorum ve sadeleştirme işlemi başlıyor. kırklar gitti. X eşittir. Çocuklar otuz iki ile kırk ikisi de kaça bölünürler? sekize bölünürler. otuz ikiyi sekize böldüm dört.
kırkı sekize böldüm beş. beş ile on da sadeleşir. onu beşe böldüm iki. beşi beşe böldüm bir. dört ile ikiyi çarpıyorum sekiz. X, X eşittir sekiz. sekiz T L'lik bir ne olacak? İndirim. Ama bizden buraya sekizde koyardım yani şaşırtmak için ama burada koymamışlar. İndirimli fiyatı kaç T L olur demiş çocuklar. otuz iki T L'lik bir ürünümüz vardı. sekiz T L'lik bir indirim yapıyoruz. Şu indirim. Ve indirimli fiyatı kaç lira olur? otuz ikiden sekizi çıkartırız tabii ki. Ve kaç buluruz? yirmi dört T L. İndirimli fiyatta cevap C seçeneği.
Dersimizin sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Başladığımız gibi uçarak bitirelim istedim ama bu uçuşta gördüğünüz gibi kelebekler de bize eşlik ediyor. İnşallah sizin için faydalı ve verimli bir ders olmuştur. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.